Heh, Fatoş, benim odayı toparla hemen. Ben bir kahve içip geleceğim.
Ay Şükriye abla, börek vallahi şahane görünüyor.
Bir tane çaldım. Keşke ben de böyle şeyler yapabilsem. Suzi hep der, seni alan ya ölür ya da geri getirir, iade eder.
Ayol sende bu güzellik varken kimse seni geri vermez, merak etme. Hem o fakirlikte ördek yahni pişirmeyi mi bilecektin? Üzme kendini.
Günaydın Perihan. Yumurta kalmamış, git al.
Abla ben dün almış.
Kızım yumurta kalmamış, git kümesten al.
Hı. İyi.
İki dilim yeter herhalde, değil mi?
Yeter abla, yeter.
Tamam. Tamam. Al bunu da bir de üstüne örtü koyalım.
Oh.
İnşallah her şey istediğin gibi olmuştur.
Ay istediğimden çok daha güzel oldu. Çok teşekkürler, çok zahmet ettin. Fettah bunu görünce şok olacak, bayılacak.
Bak ne diyeceğim. Bu densiz Perihan'ın laflarına sakın alınma. Şayet Hayriye Hanım bu terbiyesizliklerini duyarsa işinden gücünden olur garibim. Ha, biraz boşboğaz falandır ama iyi yüreklidir.
Ne olmuş abla, bir şey mi olmuş? Ben duymadım.
<laughs> Bak ne diyeceğim. Bu sepetin işi bitince zemzeme verirsin onu sepet.
Aa tamam. Hem Zemzem teyzeyi de görmüş olurum. Dün çok kötüydü, merak ettim.
Kalpten ölmediğine şükret. Ben bile sabaha kadar uyumadım. Kim bilir o ne halde garibim.
Abla çok zahmet oldu.
Rica ederim.
Vallahi çok ellerine sağlık tekrar tekrar. Şimdi Fettah görünce şok, bayılacak.
Bu biraz ağır oldu. Dikkatli götür.
Yok ben taşırım, hiçbir şey değil bana.
Hadi.
Çok teşekkürler, ellerine sağlık.
Hadi afiyet olsun. Hadi güle güle. Hadi. Gençlik. Ah ah.
Aa bu atılır mı be? Bir de sözlüsünün hediyesi yuh. Bari ya bana gitmesin.
Yarın olacak geçmişe kızacağım. Gelecek içimde cılız bir kuş. Yarın olacak geçmişe kızacağım. Gelecek içimde cılız. Ay niye cılız bir kuş ya? Gelecek içimde koca bir öküz. Yarın olacak geçmişe kızacağım. Gelecek içimde koca bir öküz. Çok daha iyi oldu.
Ha.
Günaydın.
Sen hayırdır ya öyle elinde sepet, kırmızı başlıklı kız gibi?
Ben mutfaktan börek çörek getirdim. Değirmende Fettah'la birlikte çay yapıp yeriz diye. Sen de gelsene.
Ha, ya biz gece biraz içmişiz de yatalı bir iki saat oluyor. O da kalkmaz.
İşe gidecek, işe nasıl kalkmıyor?
İyi peki.
Sen nasılsın? Seni çok merak ettim dün gece. Yani merak ettik Suzi ile ben.
Ay, İyiyim, iyi.
İyi misin? Nasıl bu durumda yani iftira mıymış?
Yok, iftira değilmiş. Maalesef böyle bir şey yaşanmış yıllar evvel. Babamı affetmişler ama. Çünkü senin babanı yanan bir arabanın içinden çıkarıp hayatını kurtarmış.
Aa, işe bak.
Ya. Muhtemelen annenle gizli bir randevudan dönüyordu. Kafası da çok güzelmiş. Artık ağaca mı toslamış, şarampole mi yuvarlanmış. Babam da onun hayatını kurtarmış işte. Ben daha bebekmişim. Büyük ihtimalle de sen ortalıklarda yoktun. Yani kısacası varlığını babama borçlusun.
Bir ara teşekkür edeyim kendisine. Peki şimdi şey nasıl olacak? Yani bu durum yarım kaldı.
Ne?
Nişan yarım kaldı. Nişan.
Nişan mişan yok Gülizar. Ben ailemi taşıyorum buradan. Artık kalınmaz burada.
Aa nasıl kalınmaz canım?
Ya ha 1000 senelik iş. Yani herkesin işi gücü burada. Her şeyi. Zemzem teyzenin bahçesi var. Şimdi Mine ne olacak? Mine çok çok üzülmez mi sence? Kliniğin burada. Bak bu evi aldın, çaba sarf ettin o kadar. Çoban ne olacak? Köpeği bırakacak mısın? Ayıp değil mi? Hem babanı affetmişler işte. Affetmemişler mi? Affetmişler. Hem nereye gideceksiniz?
Ya kliniğe yakın bir ev tutarım aileme. Çoban da gelir benimle klinikte takılır ne bileyim. Zaten Mine'nin de bu konu hakkında ne düşündüğüne dair en ufak bir fikrim yok benim.
Ya o kadar kolay mı o kızı silkeleyip gitmek? Siz ne biçim sevgilisiniz ya? Ya insan sevdiğinin elini başına taş düşse bile bırakmaz. Bırakmaz. Dünya bir yana, insanın sevdiği insan bir yana.
Allah Allah! Ya bakıyorum da sen baya baya aşk doktoru kesildin başıma. Böyle şeyler şarkılarda olur anca. Gerçek hayat böyle bir yer değil. Siz anlamıyorum ki. Rüyada mı yaşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Senin yaşayacağın aşktan hiçbir hayır gelmez. Sen cahilin tekisin.
Ha. Peki sen bu geniş aşk kültürünü nereden edindin acaba?
Pavyon çevresinden. Unuttun mu? Çok hoş bir muhitim vardı. Hala yatıyor musun sen?
Gül'e yatıyor gibi bir halim mi var?
Murat dedi biz sabaha kadar içtik kalkmaz o dedi.
Tamam doğru demiş Gülizar. Allah Allah. Ne bu sinir ya? Ne oluyor?
Aç açına sabah sabah çay mı içiyorsun? Al şunları ye.
Gülizar çayı ne zaman içeyim? Ha? Aha. Kız. Mutfağı mı soydun? Ha akşamdan kalanlar bunlar. Ya sana ne oluyor? Suzi'ye mi sinirlendin sabah sabah? Ne bu şiddet bu celal?
Alacakmış annesini babasını gideceklermiş buradan taşınacaklarmış.
Ya kim?
Murat öyle dedi.
Tam çocuk haklı. Çok zor böyle yani yüz yüze. Allah Allah. Zaten çocuk çok dertli ya. Ben dün biraz aldım yani getirdim buraya. Deşarj ettim ya. Aldım bir sinirini çocuğun.
Affetmişlermiş. Yahu olmuş bitmiş bir olay. Allah Allah.
Milyonun peşini bırakmaz. Gider sevdiğinin peşinden. Sonra biraz aileler yumuşar falan filan. Hallolur ya bu konu. Dert etme Gülü.
Öyle mi diyorsun? Yok ya o pilli bebek annesinin sözünden çıkmaz. Sanmam.
Gülizar, sen benim devrelerimi çaprazlamak mı istiyorsun ya? Allah Allah. Murat'la Mine'nin arası bozulsun mu istiyorsun, bozulmasın mı istiyorsun?
Ya bana ne be? Bana ne?
Ben de onu diyorum sana ne? Hem bu gönül işlerine araya girilmez.
Şişt. Çay koyayım mı? Bak bu evin de gecesi ayrı keyifli, sabahı ayrı keyifli. Hadi gel dışarıda içelim.
Ay sen de yani dünya yıkılsa keyfinden ödün vermeyeceksin.
Ama dünya yıkılmadı Gülü. Bak kuşlar uçuyor, hava mis gibi, sular şırıl şırıl. Ya şiir gibi gün be kızım. Ha? Beni böyle sinir saçarak germe. Lütfen. El alemin derdi geldi, seni gerdi ya. Böyle bir şey var mı? Sanki babanın oğlu. Hayalim Mine için üzülüyorum, sakın deme, hiç inanmam. Ah. Tamam gel hadi sofraya gel. Gel şuraya ya. Eşlik yapalım.
Ay tamam ya. Tamam.
Ah. Hadi. Sen ya sen.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.